Evet, şimdi arkadaşlar konumuz tuzların asit ve baz özelliği. İki tane önemli bilgi var. Bunlardan birincisi, şimdi tuz kimden oluşur? Asit ve bazdan oluşur biliyorsunuz. Peki tuz kendisini oluşturan asit ve bazdan hangisinin e, özelliğini gösterir? Hangisi daha kuvvetli ise onun özelliğini gösterir. Birincisi bu. İkincisi bir de tuzda biliyorsunuz asit ve bazdan gelen iyonlar var değil mi? İyonlar. İşte o iyonlardan bir kısmı su ile tepkimeye giriyor. Peki hangi iyonlar? Asit ve bazdan, hangi tür asit ve bazdan gelen iyonlar su ile tepkimeye girer? Arkadaşlar zayıf asit veya bazdan gelen iyon su ile tepkimeye girer. İkinci de çok önemli kritik bilgimiz bu. Bu arada su ile tepkimeye girmeye ne adını veriyoruz? Hidroliz adını veriyoruz. Şimdi başlayalım. Mesela kuvvetli bir asitle kuvvetli bir baz tepkimeye girerse oluşan tuz neyin özelliğini gösterir? Hangisi daha kuvvetli? Birisi daha kuvvetli değil. O zaman oluşan tuz nötr bir tuzdur. Örneğin mesela H C L ve N A O tepkimeye girince biliyorsunuz N A C L tuzu oluşur. N A C L tuzu nötr bir tuzdur. Şimdi ikinci sorum şu. Bu tuzdaki Na ve C L iyonlarından herhangi birisi ya da ikisi neyse su ile tepkimeye girer mi? Bu iyonların nereden gelmesi lazım? Zayıf asit veya bazdan gelmesi lazım. Na'ya bakıyorum kuvvetli bazdan geliyor. Klora bakıyorum kuvvetli asitten meydana gelmiş. Dolayısıyla kuvvetliden gelen iyonlar olduğu için bunlar su ile tepkimeye bu iyonlar ne yapmaz? Girmez. İkinci bölüme geçiyorum. Kuvvetli bir asit zayıf bir bazla tepkimeye girerse oluşan tuzun özelliği nedir? Kuvvetlinin özelliği. Yani o da kuvvetli olan kimdir? Asit. O zaman bu oluşan tuz asidik bir tuzdur. Mesela H C L kuvvetli bir asit, N H üç de biliyorsunuz zayıf bir bazdır. Buradan nasıl bir tuz oluşur? N H dört C L. Şimdi bu N H dört C L e, kuvvetli, bu tuz kuvvetin özelliğini gösteriyor. Yani bu asidik bir tuzdur. İkinci sorum şu. Bu tuzda iki tane iyon var. N H dört iyonu bir de klor iyonu. Bu iyonlardan e, su ile tepkime giren var mı? Ona bakalım. Hangisi zayıftan geliyorsa o suyla hidroliz olacak. Şimdi N H dört iyonuna bakalım. N H dört iyonu nereden geliyor? Zayıftan. Evet, zayıftan gelen iyon suyla tepkime girecek. Yani N H dört suyla tepkime giren bir iyondur. Peki klor suyla tepkime girer mi? Bakıyorum. Klor kuvvetli bir e, asitten meydana gelmiştir. E, kuvvetten gelen iyonlar suyla tepkime girmez. O zaman suyla tepkime girecek iyon hangisidir? N H dört iyonu. Peki nasıl bir tepkime gerçekleşecek? Bakın buraya iyi dikkat edin. Artı su diyorum. Şimdi N H dört iyonuna bir bakın. Zayıf bir bazın bir hidrojen iyonu almış hali, doğru mudur? Zayıf bir bazın hidrojen almış iyonu onun konjüge asididir. Yani N H dört iyonu bir asittir. Bu ne demek? Bir asit su ile tepkimeye girerse ne oluşturacaktır? Asitler su ile tepkimeye girince H üç O iyonu oluşturur değil mi? Bakın H üç O iyonu oluşturacak. Yani bir H üç O iyonu oluşturunca geri kalan maddeyi de çok rahat bir şekilde yazabilirsiniz.
Şimdi bu kuvvetli asitle zayıf baz bir araya gelince neden asidik bir tuz oluşur? Onun hikayesini anlatalım. Burada iki tane olay var. Önce asitle baz bir araya gelip tuz oluşturur. Tuz oluştuğu zaman normalde bu tuz asidik özellik göstermez arkadaşlar. Ondan sonra ikinci bir tepkime gerçekleşir. N H dört iyonu su ile tepkimeye girip H üç O iyonu oluşturunca H üç O iyonları O H iyonlarından fazla hale gelmiş olur. Dolayısıyla ondan dolayı e, asidik özellik göstermiş olur. Sebebi bu. Üçüncü kısma geçelim. Zayıf bir asit kuvvetli bir bazla tepkimeye girince oluşan tuz kuvvetlinin özelliğini gösterir. Yani bazik bir tuz oluşur. Örneğin zayıf asit var H F, bir de kuvvetli baz var N A O. Na ile F biliyorsunuz tuz oluşturur. N A F tuzu nasıl bir tuzdur? Ee, kuvvetli bazda ve zayıf asit tepkimeye girdiği için kuvvetin özelliğini gösterir, bazik tuzdur diyoruz. Peki şimdi bu tuzdaki Na iyonları ve F iyonlarından hangisi suyla tepkimeye girer? Na'ya bakıyorum. Kuvvetliden meydana geldiği için bu suyla tepkimeye girmez. Flora bakıyorum. Zayıf bir asitten meydana geldiği için bu ne yapar? Su ile tepkimeye giren iyondur arkadaşlar. Artı su diyorum. Peki ne oluşacak? Hemen bakın. H V zayıf asitinin bir hidrojen vermiş hali olan F iyonu onun konjüge bazıdır. Yani bu F iyonu bir bazdır. Bir baz su ile tepkimeye girince ne oluşturacaktır? O H iyonu. Yani oluşan tepkimeyi de bu anlamda çok rahat bir şekilde yazabilirsiniz eğer sorulursa. E, peki neden bunun bazik olduğunun hikayesini bir üsttekindeki gibi anlatmış olayım. Yani bir asit bir baz tuz oluşturduğu anda hemen bazik özellik göstermiyor. Buradaki F iyonu su ile tepkime girip O H iyonu oluşturunca bu sefer ne oluyor? O H iyonları hidrojen iyonlarından fazla hale geliyor. Bundan dolayı bazik bir tuz oluşuyor. Peki zayıf bir asitle zayıf bir baz tepkimeye girerse oluşan tuz e, nasıl bir e, tuzdur? Özelliği nedir? Şimdi buradaki zayıf asit ve bazdan hangisinin daha kuvvetli, kuvvetli olduğu önemli arkadaşlar. İkisinin de kuvvetlilikleri aynıysa nötr tuz, zayıf asitin kuvvetliliği daha fazlaysa asidik tuz, zayıf bazın kuvvetliliği daha fazlaysa bazik tuz oluşur. Peki buradaki tuzdaki iyonlar su ile tepkimeye girer mi? Buradaki hem katyon hem anyon her iki iyon da zayıftan geldiği için tüm iyonlar, tüm iyonlar su ile tepkime verir. Evet, şimdi bir etkinlik yapalım arkadaşlar. Bakın aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Ee, burada kuvvetli bazlar, zayıf bazlar, kuvvetli asitler ve zayıf asitler de bilgi olarak verilmiş. Şimdi burada bir tuzumuz var. N A N O üç. Soru şu: hangi asitten oluşmuş? Hangi bazdan oluşmuş? Ee, bu tuzdaki e, iyonlardan hangisi su ile tepkime verir? Bu tuz asidik midir, bazik midir, nötr müdür? Şimdi N A N O üçte arkadaşlar katyon Na'dır. Bu Na bazdan gelir. Hangi bazdan? N A O. Bunu hemen belirleyebilirsiniz.
Burada oluştuğu baz nedir? N A O'dur. Hangi asitten meydana gelir? N O üç iyonun e, asitten gelir. E, yanına başına H koyduğunuz zaman bu hangi asit olduğunu da e, belirlemiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi bu tuzda e, su ile tepkime girecek iyon var mıdır? Su ile tepkime hangi iyonlar girer? Zayıftan gelen iyon. iyon. Bakıyorum H N O üç, hemen H N O üçe bakalım. H N O üç kuvvetli bir asit. Peki N A O kuvvetli bir baz. Dolayısıyla Na iyonu ve N O üç iyonu ikisi de kuvvetli meydana geldiği için e, su ile tepkimeye giren iyon yok. Her ikisi de kuvvetli olduğu için ortam nedir arkadaşlar? Nötrdür. Anlatmak istediğimiz bu. Peki devam edelim. N H dört B R'nin e, oluştuğu asit hangisi? Oluştuğu baz hangisidir? Bu B R arkadaşlar asitten gelir. Başına bir tane H koyuyorsunuz. H B R. N H dört iyonunu hatırlıyorsunuz. Hangi bazdan meydana gelir? N H üçten. Şimdi e, bu tuzda hangi iyon su ile tepkimeye girer? Zayıftan gelen iyon. Şimdi H B R'ye bakıyorum. H B R kuvvetli. H N O üçe bakıyorum. H N O üç zayıf bir baz. İşte bu zayıf bir bazdır N H üç. N H dört iyonu e, zayıf bir bazdan meydana geldiği için bu N H dört iyonu ne yapacak? Suyla tepkimeye giren iyon olacaktır. Peki tepkimeyi nasıl yazıyoruz? N H dört artı H iki O diyoruz. Arkadaşlar N H üç zayıf bazının bir hidrojen almış hali olan N H dört iyonu bu N H üçün konjüge asididir. Yani bu bir asittir. Asit olduğu için ortama ne verecektir arkadaşlar? H üç O iyonu verecektir. Yani buradan bir hidrojeni buraya verdiğimiz zaman geriye kalan N H üç olacaktır. Tepkimeye de böyle yazabilirsiniz.
Hocam hidrojen
Dolayısıyla bu da nedir? Asidik bir tuzudur. Efendim.
şey H üç O oluşturmasının nedenini tekrar söyleyebilir misiniz?
Şimdi bu N H dört, bak zayıf bazın bir hidrojen almış hali. Doğru mu N H dört? Bir zayıf bazın bir hidrojen almış hali onun konjüge asididir.
Evet. Hmm, tamam. O yüzden de H üç O veriyor.
Tabi asitler su ile tepkimeye girince H üç O iyonu oluşturur.
Tamamdır.
Aynı şekilde bazlar da, yani anyon olan bazlar da su ile tepkimeye girince ne oluşturur? O H iyonu. Hatırlıyorsanız konjüge asit ve baz çiftinde buna böyle bir değinmiştik değil mi? Katyon olan bazlar, şey asitler suda H üç O iyonu verir. Anyon olan e, asitle e, bazlar da suda O H iyonu verir. E, devam edelim. H C O O K bakın. Burada H C O O asitten geliyor. Hangi asittir bu? H C O. Hemen oluştuğu asiti yazıyorum.
H C O O H. Bu K da e, bazdan gelir. Hangi bazdan gelir? Koch bazından. Yani bu tuz H C O ve Koch e, asit bazından e, oluşur. Şimdi bu tuzdaki iyonlar su ile tepkimeye girer mi? Zayıftan gelen iyon su ile tepkimeye girer. Şimdi H C O zayıftır. Arkadaşlar zayıf. Koch kuvvetlidir. Zayıf olan bu. O zaman zayıftan gelen iyon olan H C O O su ile tepkimeye giren iyondur. H C O O su ile tepkimeye giren iyondur. Şimdi bakın su ile tepkimeye girince peki ne oluşacak? Bakın zayıf asitimin bir hidrojen eksiği değil mi bu? Zayıf asitin bir hidrojen eksiği, bu zayıf asit nedir? Konjüge bazıdır. Yani bu anyon bir bazdır. Dolayısıyla bir baz su ile tepkimeye girince ne oluşturacaktır? O H iyonu. O H iyonunu oluşturursak şu bakın sudan bir hidrojeni şöyle koparıp şuraya bağlarsanız O H iyonu böyle oluşur. O zaman geri kalan madde de nedir? H C O H'tır. Ortama O H fazlalık olacağı için ortam ne olacaktır? Bazik olacaktır. Li F'ye gelelim. Bakın Li e, bazdan gelir. Li O H. F de hangi asitten gelir? H F'den. Şimdi H F'ye bakıyorum. H F'ye bakalım. H F burada bakın zayıf. Bakın bu zayıf. Li O da kuvvetlidir. Li O kuvvetli. Li O'yu yazmamış mıyız? Evet yazmamışız. N A O, Li O. Li O'yu da yazayım şöyle. Li O H bir A grubudur bakın bu. Bunda nedir? Kuvvetli bir bazdır, tamam mı? Şimdi o zaman zayıf olan H F midir? O zaman zayıftan gelen iyon kimdir? F iyonu mu? O zaman bu hidroliz olacak iyondur. Bakın yazıyorum. F iyonu hidroliz olacak. Yani su ile tepkimeye girecek. Peki tepkimeyi yazabilir miyiz? Yazarım. Şöyle. Bu F iyonu, bu anyon asidik midir, bazik midir? Bakın zayıf asitin bir hidrojen eksiği olan iyon onun konjüge nedir? Bazıdır. Bu bazdır. Dolayısıyla bir baz su ile tepkimeye girince ne oluşturacak? O H iyonu. O H iyonu bakın hidrojeni şöyle bir tane hidrojeni F'ye verirseniz O H iyonu oluşur. Geri kalan madde de H F'dir. Ortama O H iyonu verildiği için nedir ortam? Bazdır. Ya da e, kuvvetli olan baz olduğu için ortam e, oluşan tuz e, baziktir. Burada özel bir durum var arkadaşlar. Bakın çok önemli. Burası e, M E B kazanımlarında bunu veriyor. N A H S O dördün e, asidik mi bazik mi olduğu ile alakalı bilgi veriliyor. Bakın Na bazdan gelir değil mi? Yani N A O bazından. H S O dört de nereden gelir? H iki S O dört asitinden. H iki S O dört nerede H iki S O dört? Kuvvetlidir. N A O da, N A O da kuvvetli, görüyor musunuz? İkisi de kuvvetli. Ama burada o zaman kimse hidroliz olmaz demiyoruz. Bakın H iki S O dördün H S O dört iyonu var ya arkadaşlar. Bu H S O dört iyonunun özel bir durum var. Bunu bu su ile tepkimeye giriyor.
Su ile tepkimeye girince hem bu amfoter bir özellik gösterir. Hem H üç O iyonu verir hem de O H iyonu verir. Ama H üç O iyonunu daha fazla verdiği için daha fazla verir. Buradan bir hidrojeni buraya aktararak yapabiliriz bunu. Geriye S O dört eksi iki iyonu olur. Dolayısıyla daha fazla H üç O iyonu verince H üç O iyonu O H iyonundan fazla olmuş olur ve ortam bu tuz nasıl bir tuzdur? Asidiktir. Şöyle bir yıldız koyalım arkadaşlar. üç yıldız. N A H S O dördü ya da K H S O dördür. Yani H iki S O dört ve e, N A O'dan oluşan ama H iki S O dört ve N A O'dan nasıl bir baz oluşacak? Nasıl bir tuz oluşacak? H S O dört iyonun olması lazım. Ama biz H S O dört iyonundan bahsediyoruz. Bu iyonun olduğu bir tuzdan bahsediyorum.
Peki mesela oraya K koysaydım yine aynı şey olurdu değil mi?
Önemli olan H S O dört. H S O dördün özelliği yani suyla tepkimeye girince H üç O iyonu daha fazla veriyor.
Tamam. Tamamdır.
Yoksa şöyle bir şey demiyoruz. Yani H iki S O dört ile N A O tepkimeye girince asidik bir tuz oluşur demiyoruz yani. Orada çünkü H S O dört oluşmayabilir. N A iki S O dört de oluşabilir. Anlaşıldı mı? Orada N A H S O dört oluşursa bu geçerlidir. K C N'ye gelelim arkadaşlar. C N asitten gelir. Yani H C N. K da bazdan gelir. Yani Koch bazından. Şimdi bu ikisinden Koch kuvvetli, H C N de zayıftır arkadaşlar. Bu zayıf. Dolayısıyla zayıftan gelen iyon C N'dir. Bu zayıftan gelen iyon suyla ne yapacak? Tepkimeye girecek. Peki H üç O iyonu mu verecek? O H iyonu mu? Bu siyanür. Baz mıdır, asit midir? Anyonlar arkadaşlar nedir anyonlar? Bazdır değil mi? Bakın H S O dört, e, bu, bu istisna pardon. Bakın anyon bazdır, O H vermiş. Bakın anyon bazdır, O H vermiş. Katyon asittir. E, dolayısıyla H üç O iyonu vermiş. Anyon asitin bir hidrojen eksik hali olunca anyon oluyor o zaman. E, ne verecek tabii ki? O H iyonu verecek arkadaşlar baz olduğundan dolayı. Dolayısıyla bir de ne oluşacak? Burada H C N oluşacak. O H iyonu oluştuğu için ortam ne oluyor? Bazik oluyor. En son F C L üçe gelelim. Bu F bazdan gelir. F O bazdan gelir ama asit kısmına yazıyorum. Niye yazıyorsam? Şöyle silelim bunu. Evet, bazdan geliyor F. F e, burada bakın klorun üç tane olması durumundan dolayı yükü artı üçtür. Onun için F O H yazarken üç yazıyorum. Klor da asitten geliyor yani H C L. Şimdi kim zayıf? Bakın F C, F O H üç görüyor muyuz arkadaşlar? Bu zayıftan geliyor. Bu zayıf. Bunu işaretlerim. Bu kuvvetli. O zaman F iyonu hidroliz olacaktır.
Evet, şöyle su yazıyorum. Denklem. Buradan arkadaşlar tabii bu F iyonu zayıf bazın iyonu olduğu için asidik özellik gösterecek. Dolayısıyla ne yapacak? Ortama hidrojen iyonu verecek. Hidrojen iyonu verince e, burada da ne oluşacak? Artı diyelim. F O H üç oluşacak. Tabii bu daha sonra denkleştirilir. E, denkleştirir. Onun bir önemi yok. Hidrojen iyonu verdiği için ortam nedir? Asit.
Hocam o H vermesi gerek. Yok, tamam.
Yani zayıf olan baz olduğu için e, asidik olması lazım.
Doğru doğru tamam.
Hidrojen iyonu vermiş olacak.